Ya sanki. Level 1'de rakibini kesmek mi istiyorsun? Evet, doğru videoya geldin. 3 maç attım. 3'ünde de level 1'de rakibimi kestim. Irelia gerçekten bu kadar güçlü. Şu anda da klipleri görebilirsin. Öldün kankacığım.
O yüzden uğrunda ölmek.
Hazırsan beraber lig atlıyoruz. İyi seyirler. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de Irelia oynayacağız. Bayağıdır canım Irelia oynamak istiyordu. Sonunda sizlerleyim. Karşımızda da Sett, iğrenç bir karakter. Kesinlikle bize oynatmayacaktır.
İnsan olarak ortak göğüs geren İyonyalılarız.
Özellikle oyun başında. Oo, kötü oynadın kardeşim. Arkadaşlar level 1 çift taktiği diyebilir miyiz buna? Özlenen Irelia geri döndü.
Düşmana fırsat vermeye gel.
Hızlıdan base'imizi atıyoruz. 10 milyon 3 milyon tırpanımı aldım. Girdiğim ürünleri sol alttan görebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım bakın. Can çalma, iyileştirme kalkan gücü, saldırı hızı, AD, can, kemik zırh, yenilmez, son direniş. Bu oyun birazcık şöyle bir build yapacağız. Hem can çalma hem kalkan. Sarak falan da çekeceğim.
Hiç insan öldürmedim. Sadece Noxus'lu öldürdüm.
Kankamın W'su geldi. Bu kadar agresif oynayan bir set daha görmedim ya ben. Kardeşim sanırım tersinden uyanmış. Sabah 7.43'te çekiyorum videoyu. Arkadaşlar şimdiden de video like'ınızı ve hype puanınızı atmayı unutmayın. Bu aralar videoların önerilmesi lazım.
Ruhun ışığında.
Destekleyici olursanız gerçekten mutlu olurum. Hype puanı mıdır nedir yeğenim, öyle bir şey varmış. Ondan atarsan kanalımız izlenir. Hele böyle oynarsan hiç kazanamazsın.
Ben rüzgarda hala kardeşlerimin sesini duyuyorum.
Güzeldi. Bir an Kindred rakip takımda sandım. Kule altınımızı aldık. Arkadaşlar bu build'imizin tüm olayı can çalma olacak. Buradan bunu aldım, buradan bunu aldım, ilerliyorum. Bu arada yemek yiyenler afiyet olsun, gördüm sizleri. Sonraki şampiyon ne olsun lütfen yorumlara yazın, çekelim. Kardeşim benden şampiyon isteyin artık. İstediğiniz şampiyonları çekeceğim. Böyle bir build isteyin, AP Irelia falan isteyin yani, yapalım. Beni zorlayın biraz.
İonya hala ayakta.
Hocam öldün ya. Arkadaşlar EQ, üzerine ulti Q, üzerine arada düz duruşlar falan atıyorum.
Sen seçimini yap.
Yani bunları doğru yaparsanız deli gibi hasar çıkarıyorsunuz. Mutlaka animasyon iptallerinizi yapın.
Ruh!
Keşke birazcık daha manam olsa. Seti yoldan geçirmezdim.
Eşin kimse onun.
Sett ağlayıp AFK mı kaldın ya? Ciddi olamazsın dostum. Arkadaşlar bir seti daha AFK bıraktırdık. Yeter artık, bu kadar iyi oynamayalım değil mi? Dakika 7'deyiz. Neredeyse 10 CS per minute. Kulemizi de indiriyoruz. Ya ama benim rakibim niye oynamıyor ya?
Keşke albüm yapsan iyiydi.
Kule az mı altın verdi? <laughs> Ayakkabı görevini bitirdik arkadaşlar. Onu da aldım. Acilinden bir FF bastınız ya.
Almaya geldim. Burası benim diyarım. Unutmayın. Şimdi de seyirciyi selamla.
Yok, bizi kimse durduramaz gerçekten. Deniyor bir şeyler.
Sen kendi ritminle dans ederken diyarda savaş tamtamları çalıyor.
Emote atıyor lan bir de. Arkadaşlar artık base'imizi atalım ya. Kraken aldım. Buradan da şimdilik bunu alacağım param yetiyor diye. Normalde alınmayacak bir eşya. Set geri gelmiş. Flash'ını da aldık. Gerçekten bir irelia oynayasım gelmiş ya. Baksanıza dakika 13 130 CS. 10-0. Arkadaşlar neden halen FF atmadılar ben de bilmiyorum. Aynı sizler gibi şaşkın şaşkın izliyorum şu an maçı. Şaşkın demek ne kadar zormuş. Şaşkın şaşkın şaşkın. 150 altın. Karşımıza gelen de yok. Buradan da bir 400 altın.
Düştükleri yerden özgürlük gibi dans ediyor.
Kestik güzel. Omurga kıran çekiyorum ya. Yaralım arkadaşlar. İyi oynadık ha. 180 CS.
Bak kim? Yazarında dans edeceğim.
Double. 200. Oğlum 19 dakikada 200 CS yaptık. O da öldü. Biz de oyuna fazlayız arkadaşlar. Hasar tablosuna bakıp hızlıdan ikinci oyuna geçiyoruz. İkinci oyun umarım daha uzun ve daha zorlu olur. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de Irelia oynayacağız. Rakiplerin içinden geçip tek başımıza oyunu taşıyacağız. Irelia'nın 40 gücünü sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım.
Daima hazırsan hazırlan.
Karşımızda Volibear. Öncelikli olarak bu çalaya girdim, beklemeye başla. Yenilmez, pratik zeka, efsane çeviklik, kemik zırh, gözü kara, son direniş rünlerimiz böyle. Arkadaşlar bugün manyak şekilde koridoru domine edeceğiz. Muhtemelen birinci oyunu atmışımdır, orada izlemişsinizdir. Bu da ikinci oyundur. Oyun başında her zaman rakibimize saygı duyun. 1-2 dakika sonra içinden geçeceğiz. Arkadaşlar şimdiden de video like'ınızı atmayı unutmayın. Beğeni attıkça YouTube bizi öneriyor. Ana sayfaya düşüyoruz. Destekleyen herkese teşekkür ederim. Telefondan izliyorsanız yorumların yanında hype puan özelliği var. Onu da kullanırsanız videomuz bayağı bir önerilecektir. İstediğiniz bir istek şampiyon varsa yorumlara yazın. Yine çekelim. İlginç bu arada.
Bizimki büyünün ülkesi. O yüzden uğrunda ölmeye
Güzel miydi? Tam anlayamadım ya. Arkadaşlar ben hızlıdan bir tırpan çekeceğim.
Ruh beni yüzünü kara çıkarmayacak.
Tırpan İrelia'ya mükemmel oluyor bakın. İsabet halinde 3 can yeniler diyor. Q yeteneğimize düz vuruş sayılıyor. 8 can yeniliyor zaten. Buradan da can çalmamız var. Hadi bakalım. Tekrardan geldik. Voli'nin flash'ı da dakika 7'de gelecek.
Go. Hiç insan öldürmedim. Sadece Noxus'u öldürdüm.
Öyle dövüşelim bakalım. Arkadaşlar level atlamadan üzerine oynamamız lazım.
Silahını en son bırakan olarak anılacağım.
Güzel dövdük bence ya. Ölmedim lan. Oha.
Kim? Biri dans etmeye gelmiş. Dön. Kalk.
Kule altınımızı alalım. Sonrasında da bir güzel base'imizi atalım. Derken
İçimde akan bu tuhaf gücün ne olduğunu bilmiyorum.
Elimden gelen her şeyi yaptım ya. Durma olayını birazcık abartmış olabiliriz. Doldurulabilir iksir. Üzerine vampir ağası aldım, ilerliyorum.
Tekrar
Arkadaşlar bizim ormancılardan çektiğimiz ne ya? Bir defa rakibi kesip böyle üstün çıkamıyorum anasını satayım. Her zaman rakip ormancı geliyor.
silahları güçlü.
Buradan şöyle bir şey yapalım.
İrademiz kadar
Oha, harp görevini aldı. O görevi vermemiz bir tık kötü oldu ama. Volibear bana yaklaşmayacaktır.
da
Ben minyona bir tane vurdum. Birazdan belki üzerine uçarız.
Son.
Bir tane daha vursan. Oğlum niye kulede hasar yiyorum ben? Ölme aslanım. Tren yerini de gördük. Ray seriye bağladı. Arkadaşlar gelin bir base'imizi dağıtalım. 44 milyon, 14 milyon, 30 CS dip attık. Alabiliyorsanız erkenden İrelia'ya mahvolmuşu çekmeniz lazım. Neden? Bu eşyanın şöyle bir özelliği var. Sisin ağzı diyor bak. İsabet halinde rakibin mevcut canına %9 hasar verirsin. Yani düz vurdum, E'yi tutturdum, Q attım, bir daha düz vuruş oluyorum. Sonra bir tane daha düz vurdum, sonra ulti attım, bir daha düz vurdum falan.
O mamut benimle.
Manyak olay. Bayağı iyiydi. Kesebilir miyim emin değilim. Yine de kesebildik. Arkadaşlar çok fena bir üstünlüğü kurduk. Tryndamere muhtemelen top lane'e gelecektir. Şuradan bir ilerleyelim. Volley'i geçirmemeyi deneyeceğim.
Bu yükü ben üstüne başka kimseye bırakamam.
Sıçratsam kaçar mıyım dedim de muhtemelen kaçamıyorduk ya. Adam tek kılıcıyla başlamış oyuna. Umarım Nasus bir gün seni de görebiliriz ya. 177 stack olmuş. Aha da burada. Ya şu ejderi almayalım. Gelelim bunları alalım. Ben onu istiyorum. Evet, yine kimse yok yanımda. Arkadaşlar Nasus'u zorla buraya yönlendirdim. Q'su da var. Çarpı da var.
Öğrenmekten vazgeç.
Yetişeceğim.
Bilmediğim bir şeyler hep vardır.
Güzel. Bak burası bayağı iyi oldu. Hem kurtçun birini aldık, hem Volibear öldü. Şimdi de bir güzel kuleyi yarayacağız.
Yük bu bıçaklardan ibaret değil.
Bana çok sağlam bir armor eşyası lazım arkadaşlar. Yoksa Tryndamere bam bam vuracak bize.
Aramızda bir okyanus olması boşuna değil.
Tam muhtemelen burada bir yerdedir.
Dön, kalk.
Ben sürekli öleceğim mi ya böyle?
Köklerini kazı.
Güzel. Alabiliyorsa ilk kule indirelim ya.
Dikkat et. Tersin pis.
Arkadaşlar bu da son milyonumuz. 350 altında geldi. Şimdi ilk kuleyi alacağız. Ejderi alacağız. Vadiyi alacağız. Ayakkabı görevi bizim olacak. Ben bir base'imi atayım. Dakika 12'deyiz. 104 CS'imiz var. İdare eder. Buradan bir armor ayakkabı. Üzerine bir tane bundan çekiyorum bakın. Ama bir tane uzun kılıç ilerliyorum. Nasıl yedim ya?
Kusursuz duruş.
Sırf ejder var diye geldim. Alacağım. O ayakkabı görevini vermeyeceğiz arkadaşlar. Bakın. Sırf o görevi vermemek için neler yapıyorum. Volibear mid'e inmiş. Daha iyisi. Orada öldüm bir de. İyi güzel. Mid kulesinin altını alacağız. Ama süresi bitiyor.
Kaybettiklerini unutma. Kaybetmediklerin için savaş.
Bir tane de aldık, güzel ya. Arkadaşlar şu an Try bizi kolay kolay kesemez. Şu eşyayla şu eşyayı aynı anda aldığınızda rakipteki fiziksel hasar veren şampiyonlar hasar atamıyor. Üzerine W yeteneğimiz de var.
Güvende mi olmak direneceğiz. Sadece yok olmak.
Ya abi Tryndamere nereden geliyor her seferinde ya? Al anasını satayım, Randuin çekiyorum. Arkadaşlar üzgünüm, gerçekten 6 defa ölmek istemezdim ama hayat şartları bazen sizi bu duruma getiriyor. Bot lane'imiz 6-6 oldu. Ayakkabı görevini almış bulunmaktayız. Arkadaşlar uğraştım. Ayakkabı görevini aldırdım. Sen de halen like'ını atmadıysan video like'ını at. Buradan ilerleyeceğim ama Tryndamere yine burada olabilir. Tryndamere artık hasar atamıyorsun ya sanki. Ve ölüyorsun kardeşim.
Ayak uydurmaya çalış.
Güzel, 700 altını aldık. Buraya çarpmayacağız.
Ah be, biraz daha döndürebilsem. Ya da midden geçerken karmaya da birazcık vurayım. Yapmamak gerekiyormuş. Arkadaşlar vadinin doğru kullanımı böyledir. Tab beni yararsın, oradan bota inersin, oradaki 700 altın alırsın.
Büyümüzü almaya geldiler. Bunu hayatlarıyla ödeyecekler. Yakında senin köyüne yaklaşacaklar.
Öldü. Ölmedi. Bir tane de Sojin çekelim ya arkadaşlar. Pasifimizin hasarını arttırıyor ya, o yüzden bir denemek istiyorum.
Savaşta peşimden.
Nasus yine bildiğiniz gibi görev almıyor. Fight'a dahil olabilsem güzel olur da. O kadar da gerek yok gibi. Demir geldi.
Biz ilk diyarın çocuklarıyız. Kimseye kölelik etmeyiz.
Ah be. 731 gerçek hasar dedik en son. Buradan seni. Bence bir tane de aklın sonu alabiliriz arkadaşlar. Oğlum bu build'imiz bayağı sağlam oldu ha. Arkadaşlar kesinlikle deneyin. Bak mahvolmuştan hasar atıyoruz. Buradan hasar atıp tank oluyoruz. Buradan tankız, buradan tankız. En son aklın sonu çekeceğim. Oradan daha da tank olacağız. Büyü direncimiz olacak. Arkadaşlar Nasus Atakan'a gelmiyor, ben keseceğim. Bazen böyle oluyor ormancılarınız ya. Gerçekten yapacak bir şey yok. Tam böyle şu canı indireceğim ya, bak gelecek. Niye mesela tek başına kesmiyor da ben canını böyle indirince geliyor. Çok garip bir olay.
Gümüş ovalarda dolaşıp çimen nehirlerinde yüzdüm. Ben bu ülkenin kızıyım.
Öldü bana. Şuturu seviyorum ya.
Seyirci kalabilir.
Arkadaşlar aklın sonunu da bitirdik.
Bunu iyi değerlendir.
Yani bir tane de böyle ruh gömleği çeksem o kadar tank oluyoruz ki. Ben geldim.
Nasıl ruhunu?
Güzeldi.
Biçip geç.
Tam kesiyordum ya. Neyse o da öldü.
Arkadaşlar o kadar gank yememize rağmen oyunun bir güzel içinden geçtik. Solo diff yazıyor eleman. Teşekkür ederim Tryndamere. Like'ınızı, hype puanınızı basmayı unutmayın. Hasar tablosundayız. Sonrasında da 3. maçtayız. Arkadaşlar hızlıdan 3. maça geçiş yaptık. Bu maç güzel oynayacağım. Gerçekten şov yapacağım size. Son maç olduğu için iyi oynamam da lazım. Karşımızda Vayne var. Hazırsanız başlayalım. Ulan ya geçen maç ne öldüm anasını satayım. İlk maç hiç ölmedik. İkinci maç bayağı bir öldüm. Olur öyle.
Bağlarda dolaşıp yüzdüm.
Şimdi bakalım Vayne'e karşı nasıl oynayacağız. Önce yine Q toplamayı deneyeceğiz.
Ben bu ülkenin
Önüne doğru yürüyorum sürekli. Takası ben kazandım.
yaşamaya yaşamak denmez.
Öldün kankacığım. Level 1'de mükemmel bir başlangıç yaptık.
Mezarında dans edeceğim.
Hadi böyle devam edelim. Şimdi geçen maç şöyle bir bahanem olabilir size. Lütfen bunu göz önünde bulundurun. Tryndamere sürekli gank attı abi. Gerçekten iğrençti benim için. Tırpanımı aldım. Bir totem aldım, ilerliyorum. Dakika 4'te rakip ormancı şuradan geliyor. O zaman toteminizi atın arkadaşlar. Oyun başlangıçlarımız güzel oluyor ama değil mi? İsterseniz şürünü zafer de girebilirsiniz. Ya da ne bileyim o can yenileyen bir ürün var, onu da girebilirsiniz.
Barışı iki tarafın da istemesi gerek.
Minyon kestikçe can yeniliyor. Tırpanla da güzel olabilir.
Go. Sil. Eskinin güzel günleri geri gelecek.
Oha kestim lan, oha oha oha. <laughs> Arkadaşlar tamam, şu anda like hak ettim ama. Böyle altını alamayacağız mı?
Elini veren ülkesini kaptırır.
Bu da bir de üzerine altı olacağız.
10. Kaybettiklerini unutma.
Size iyi oynayacağım demiştim o maç. Armor ayakkabı, AD ilerle. 5 altın mı aldım? Burayı bir yavaşlatıp tekrardan izleyin bakın. Can çalma yapa yapa geri doğru adım attım. En sonunda bir güzel kestik.
Zelos berbat espriler yapardı. Nasıl da özledim. Go. Prestidyumu unutma.
Öldürdük, biz de öldük ama burada güzel olan şey şu. Bakın minyonların hepsini kaçırıyor.
Kalandı.
O E'yi atacağını biliyordum.
İçimde akan bu tuhaf gücün ne olduğunu bilmiyorum.
Minyonları güzel kullandığınızda rakibinizi rahatça kesebilirsiniz.
Ki, dön. Kalk.
Burada durmayı mı seçecek?
Düşmanı her zaman bekle.
Yine kaçırdım minyon sayısına bakın. Oyunu kazanmak istiyorsanız arkadaşlar bu şekilde oynayın.
Kule altını aldık değil mi? Güzel. Evet. Swap attılar. Korkak Vayne. Arkadaşlar bu arada swap atmaları inanılmaz mantıklı. Çünkü armor ayakkabı aldım. Hani hasar yemiyordum. Şimdi Vlad full büyü hasarı vurduğu için ve 2-0 olduğu için güzel şeyler yapacak bize karşı. Ignite'ımız gelsin, öyle oynayalım. Güzel.
Hataya yer yok.
Ignite bile atmadım ha. Burası çok iyi oldu. Şimdi geleceğim. Kulemizi indireceğiz. Kuleyi indirdiğimiz için de ayakkabı görevini alacağız.
Bas. Nefes al.
Bakın her zaman minyonları önde tutuyorum arkadaşlar. Bunu yapabiliyor olmanız lazım. Çok zor bir şey değil. Kanalı ilk defa izliyorsanız kendimi tanıtayım birazcık. Ben Barış. 27 yaşındayım, Adanalıyım. 8 yıldır bu işi yapıyorum. Öldüm be Vlad. Ölmedin mi?
Bas. 2, 4, kalk. Yanında kimse olmayınca kendim için dans ederim.
Artık base atma zamanı geldi. Çok şımarmayalım. Buradan mahvolmuş kralın kılıcı. Uzun kılıç, totem, uzak görüş. Güzel ADC diff yazdı. O da top diff var. Ağır ya dedi. O da o zaten dedi. Bence bu oyun sizi mutlu ediyorum ya sayın izleyenler. Ya ben çok fazla gank yiyince bir süre sonra şey oluyorum hani. Daralıyorum abi. Geçen maç öyle bir şeydi. Kulesini yaracağız.
Taşıdığım yük bu bıçaklardan ibaret.
Kanka sen ne yapıyorsun Ekko? Güzel. Triple attık lan.
Öldük. Yani bir shutdown daha dağıttım elemanlara. Sıkıntı var mı? Tabii ki yok. Arkadaşlar ben Irelia'ya vahşi Hydra almayı çok seviyorum. İnanılmaz lifesteal yapıyorsunuz. Bunu alacağım. Sonrasında armor ayakkabıyı çekeceğiz. Bir tane ruh gömleği alırsak da bakın büyü hasarı büyü hasarı ölmeyeceğiz. Tekrardan taptayız. Lan minyona vuramıyorum. Abi vuramadığım için pasifim gitti ya. 800k beyni varmış elemanın. <laughs> Brand dalga geçiyor 50 farm diye. Güzel, bunu da aldık. Vadiye doğru gidelim. Arkadaşlar kule ve görev odaklı oynuyorsunuz. Böyle oynadığınızda zaten oyunlar çok kolay bir şekilde kazanılıyor. 200 altın. Şimdi de bota ineceğiz. Bota geçtim yazayım. Buradan seni. Buradan seni. Şöyle bir tane de büyü direnci.
Rüzgarda hala kardeşlerimin sesini duyuyorum.
1200 gold yaparsak ruh gömleği bitiyor. Bakın buradan iyileştirme kalkan gücü geliyor değil mi? Daha sonrasına gideceğiz, bir tane sterak çekeceğiz. Oradan da kalkan gelecek. Sıvışma kazanacağız. Bu bildiğimiz harbiden muazzam yani. Vadiyi koydum. Evet. Orada pusuna adım gibi emindim var ya. Gördüğünüz gibi canımız bile gitmedi. O ne la diyor. <laughs>
İonya bizim tek
Buradan da bir 400 altın.
Bizimki büyünün ülkesi.
Bir tane daha yapıştıramadım ya. Ruh gömleğini bitirdik arkadaşlar. Bak yine aklın sonu üzerine bir tane ölümün dansı da çekebiliriz ha. Önce bir ölümün dansı çekelim. Arkadaşlar bugün elimden geldiğince Irelia'yı öğretmeye çalıştım size. Bu video 3000 like'ı geçerse şu arkadaki Aatrox figürünü vereyim. Onu sürekli vermek istiyordum size, bir türlü veremedim.
Öldürseler bile ilk diyar onlara karşı koyacak.
Güzeldi değil mi? Beni şu ignite'ler bitiriyor. Brand'in attığı ignite'ler var ya.
Niye bana döndün kuleye? T-pose'a geçti. Arkadaşlar bir base'imizi daha atalım. Yine Borno çekti diyor. Derken rakip takım FF attı. Arkadaşlar bu build'imiz böyleydi. Gerçekten de eğlenceli bir maçtı. Hasar tablosundayız. 16-4-2 oynadık. Hasar tablosuna geldiğimizde de 29.000'le koskocaman gökdeleni bir güzel diktik. Kulelere toplam hasara da bakalım hadi. Kulelere toplam hasarda da 11.000'le yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Bugünlük bu kadar irelia yeterli. Kendinize mükemmel bakın. Umarım gününüz güzel geçer. Sağ kaçar, hoşçakalın. Bye bye.